Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen spoilerlara ba- bakacağız. Başlıktan da gördüğünüz gibi e, bu Cadılar Bayramı spoilerı olacak. E, yani garip bir spoiler yine. E, biliyorsunuz daha önceki spoiler videomda tavuklarla alakalı şeyler vardı ama bu sefer var mı bilmiyorum. O zaman hemen geçelim. Evet, görüyorsunuz ki arkadaşlar fotoğrafta şu an ekranda gözüküyor. Dünya değişecek gibi görünüyor. Ee, bilmiyorum, hani eskiden şuraya e, bir tane ada yapmışlardı ya, tam şuraya. E, etkinliğe özel, ama sonra kaldırmışlardı. Belki yine öyle bir şey getirebilirler ya da tam bu full dünyayı da şey yapabilirler. Onu bilmiyorum. Ama bence bu şuraya bir tane ada getirseler daha güzel olabilir yani. <clears throat> Evet. E, bence yeni bir pet gelecek. Görüyorsunuz yeşil tulumlu bir bal kabağı var. Yani ismi şey olabilir galiba. <clears throat> Yani ismi büyük ihtimalle şey olur. İki ayaklı bal kabağı gibi bir şey olur herhalde. <clears throat> İşte görüyorsunuz arkadaşlar, biraz fotoğrafı yakınlaştırırsanız arkada bir tane bal kabağı kız var. E, ağlıyor, nedenini ben de bilmiyorum. E, ağlayan bir tane kız var. Bal kabağı kıyafetleri giymiş. Bir tane de yanında beyaz saçlı galiba bir tane erkek çocuk var. Bence ondan yeni e, kıyafetler, yeni gelen kıyafetler e, diye düşünüyorum. Sonra e, biraz daha arkaya baktığımızda bir yeni ev gözüküyor arkadaşlar. Onun hemen yanında da e, eski, yani geçen sene gelen e, Cadılar Bayramı evi var. E, galiba kazan evi gibi bir şeydi. Kazan şeker evi neydi? Şeker evi mi neydi? İşte e, bu şey fotoğrafımız böyleydi arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, kurteli var bir tane. Bu şey, bu çok önemli değil ama ben yine de koymak istedim. Bu şey galiba, hani geçen sene bir tane şey gelmişti ya, kurt adam kostümü. Şu an onun kulaklığını, ay onun kulaklığını göstereyim size. Nerede o? Bir dakika. Siz anlarsınız büyük ihtimalle beni. Belki o vardı. Heh, şu. Şu kulaklığı biliyorsunuzdur. Bu e, şey kurt adam şey gelmişti bir tane. Ben de onun şeyini almıştım. Bence o gelecek arkadaşlar. Tekrardan alamayanlar alsın diye.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandır, yani baya baya uzun zamandır e, etkinlik pre, premium premium bilet gel bileti gelmiyordu. Yani bence gelmesi iyi oldu. İnşallah düşük bir fiyatla gelir ve herkes alabilir. E, ne kadar gel- ne kadar geleceğini bilmiyorum ama herhalde bir yani çok bir fikrim yok. Konuşmayayım bunun hakkında. Sonucumuzu. Ee, evet. Yeni bir e, zırh geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu neye benziyor derseniz yani dört beş bacaklı bir şeye benziyor. Ben de nasıl bir özelliği olacağını bilmiyorum ama yani güzel gözüküyor aslında kostüm. Ee, sonra o kostümün hemen arkasına bakarsak da bir tane meleğe benzeyen, bir tane de şeytana benzeyen galiba şu yanımızda uçuş, uçuşan hayvanlar gelecek. Yani şunlardan bahsediyorum. Galiba onlar gelecek. Gelmeyebilir. Petler de, pet de olabilir. Şu an onu çok bilmiyorum. <coughs> Ama bence çok tatlı gözüküyorlar. Yani oyun parasıyla gelirse, yani gerçek parayla değil, oyun parasıyla veya elmasla gelirse ben almayı düşünüyorum. Elmasım yoksa da elmas biriktiririm artık. İşte e, evet, şimdi e, böyle hmm, yeni Cadılar Evi e, temalı bir ev geliyor. Yani şu son zamanlarda yani tüm güncellemelerde ne, neredeyse tüm gün, güncel ay Türkçem bozuldu. Neredeyse tüm güncellemelerde e, yeni ev getiriyorlar. Yani küçük bir güncelleme olsa bile. İşte böyle iki katlı falan güzel bir ev bence. Ee, ve yeni eşyalar geliyor. Ekranda görüyorsunuz şu an zaten. Bence çok güzel e, şeyler var. Ama biraz e, Cadılar Bayramı olduğu için eskimiş eşyalar geliyor daha çok. Zaten Cadılar Bayramı demek de böyle eskimiş kostüm tarzı şeyler. Arkadaşlar arkaya bakarsanız burada Mona, Mona Lisa'ya benzeyen bir tane şey görürsünüz. Tablo görürsünüz. Ama yani e, bu eşyaların ne, ne kadara geleceğini bilmiyorum. Evet ve en sonda arkadaşlar e, hayalet avı diye bir şey geliyor galiba. Şu an görüyorsunuz Gossip Girl hayaletleri yakalıyor. İşte bize diyor ki bu hayaletleri kim etrafa saldı falan diyor. Sonra skor tablosu var. İşte orada Natana falan yazıyor. Sonra arkadaşlar e, bunu hemen geçiyorum. Bu çok önemli değil yani şey değil o hayalet avı. Ama ne işe yarayacağını bilmiyorum. O hayaletleri toplayınca ne oluyor bilmiyorum.
Evet, yeni Joker kostümü ve garip ve garip bir kostüm geliyor. Ee, yani Annabelle Annabelle olabilir ama Annabelle'e hiç benzediğini söyleyemem. Yani e, bu kahverengi giyiyor ama Annabelle beyaz kırmızı giyiyor mesela. Saçı da siyah siyah ama Annabelle'inki kahverengi. İşte onlar geliyor arkadaşlar. Onlar kesinlikle bence gerçek parayla gelecek. İşte sonra eski bu duruş geri geliyor. Yani hani şu danslar var ya, şu pozlar var ya bunlar. Hani şu bu var ya hani bir tane, o geri geliyor işte arkadaşlar. Ben onu alırım herhalde. Ben onu çok şey yapmıyorum. Evet ve benim en çok şaşırdığım parlak ten renkleri geliyor. Hani şuraya basıyoruz, şunlardan seçiyoruz ya arkadaşlar. Galiba onlardan gelecek. Bence çok güzel gözüküyorlar ama yani insanların kullanacağını zannetmiyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.